Arkadaşlar, içerik boyutu özellikleri adındaki bu dersimizde width ve height özelliklerini inceleyeceğiz. Width, X H T M L elemanı için tanımlanan içerik alanının genişliğini ayarlamak için kullanılırken height da içeriğin içerik alanının genişliğini değil de yüksekliğini ayarlamamızı sağlıyor. Şöyle ki bir tane div etiketi oluşturalım. Mesela içerisine kafama göre bir yazı yazıyorum. İçinde B R ile bir aşağı iniyorum. Bir şeyler yazıyorum. Kaydettim. Geliyorum buraya div etiketimi, div etiketimi açıyorum. C S S'ini yazacağım şimdi. Diyorum ki color red olsun. Width'i de otuz piksel olsun. Bir çalıştıralım. F beş dedim. Tabi de arka plan rengi vereyim. Görelim boyutunu. Background color'ı da blue olsun. F beş yaptım. Gördüğünüz gibi taştı arkadaşlar. otuz yetmedi buna. Mesela width'ini üç yüz yapalım ya. Evet. Width üç yüz olunca gördüğünüz gibi yazı bunun içinde yazıldı. Yayıldı. E, ben buna yükseklik vermedim. Bu yüksekliği nereden aldı? Mesela burada bir rahat yirmi otuz piksel vardır herhalde. Bunu yazıdan aldı arkadaşlar. Yazının boyutu kadar büyüdü bu yükseklik. Peki ben bir de buna height versem nasıl olacak? Mesela elli piksel, kırk piksel desem, F beş desem bir şey olmadı. Niye daha büyük geldi? Mesela ne desem? yirmi desem küçük geldi. O tam kırk mıymış ya? Enteresan, tam kırkmış az önceki piksel. Tam denk vermişim. altmış pikselde gördüğünüz gibi şu şekilde oldu. Mesela ya da ben üç yüze üç yüz vereyim. Bir kare oluşturacağımızı düşünün bu şekilde. Mesela biz sitenin web alan şeyleri nasıl yapıyoruz? Alanlarını. Şuraya geleyim. Mesela şurada bir logo oluyor. İşte şurada slogan oluyor. Şurada sitenin sayfaları oluyor. Burada içerik bölümü oluyor. Burada da mesela sidebar oluyor. En altta da footer oluyor. Bunların hepsini göreceğiz işte arkadaşlar. Width, height bu yüzden çok önemli. Width neydi? Bir şeyin genişliğini, height da yüksekliğini belirliyor. Zaten İngilizceden unutmazsınız bunları. Genişlik, yükseklik.